Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlar. Kova burcuna özel zamansız zamandan bir bakım yapıyoruz. Ne zaman izlerseniz o ana ait bir bakım olacak. Hazırsanız hadi açalım bakalım. Şöyle bir göstereyim ben size. Ya şimdi şurada bir karışıklığın ardından gelecek olan bir ferahlık var. Yani aklın karışmış, belki ruhun karışmış olabilir. Belki düşünsel anlamda ama hem kalben yorgunluklar gitmiş. Bakın bazı şeyler silinip gitmiş. Sadece kalbin istediği zaten bir şey var. Onunla birlikte çoğalan, artan şeyler var. Yani o isteğinize sadık kaldıkça, daha fazla o isteğinize yoğunlaştıkça sanki orada size bir kapı açılacak gibi. Özellikle burada kral mertebesine ulaşabileceğinizi söyleyelim. Çünkü taçlı taçlı görüntüler var. Bakar mısınız? Bir taç geçirilmiş kafanıza. Böyle bir şey. Böyle mahkum olduğunuzu düşündüğünüz bir şeye aşırı bağlılık var. Ya da işte bir kıskaç gibi bir şey var. Onun arasında kalmış gibisiniz. Kendinizi belki baskılanmış hissediyorsunuz. Belki birazcık darda. Ama o zaten o sizi bu şekilde etkisi altına alan her neyse zaten orada kral mertebesine ulaşacaksın. Yani bu tabii değişikliği de beraberinde getiren bir stresli durum gibi ya da böyle çok uğraştığın, üzerine düştüğün ama belki hani belirsizlik yaratan bir süreç gibi ama o süreçten sonra bir el sıkışması da görünüyor. Belki çeşitli anlaşmalar yapılacak olabilir. E harfi var bakın ve soru işaretiniz var. O taçlı olan yerde zaten o soru işareti var. Bakar mısınız? Tabii ki gündemindeki bazı şeyler değişecek. Yani kafa belki o soru işaretleri hangi yöndense ona göre bir cevap alacaksın. Ve burada hani iyi ki de böyle olmuş diyeceğin bir şey var diye hissettim. Moraliniz böyle moralinizin yüksek olacağı bir zamana geçiyorsunuz artık. Ve hani yaşamınızda artık gerçekleşmesini istediğiniz olay her neyse bunun ilk adımları gibi de hissettim. Burada güzel adımlar var. Yavaştan yavaştan. Konuşmalar, görüşmeler 5, 3, 7 rakamına doğru. Ya demek oluyor ki bu Madde dünyanızdaki bir planınız, bir alacağınız, vereceğiniz vardır artık. Onlarla ilgili görüşmeler ama işte yavaş yavaş büyüyen bir imparatorluk gibi, birikimler gibi, çoğalması gibi. Parayı iyi yöneten bir yapınız da olabilir. Şimdi kral mertebesinde gelip de para rakamları geldiğine göre parayı iyi kullanan, parayı iyi yöneten bir yapınız var. Şurada her ne kadar bir rüzgar çıkmış, bir şeyleri dağıtmış olsa da onunla birlikte, o rüzgarla birlikte sana takılan şeyler var. Seni geçememiş o rüzgar, şurada kalmış. Sanki o dağınıklıkta ya da o süreçte alabileceğin ne varsa almışsın. Çok güzel geldi oradaki görüntü. Yine çatılı bir ev çıktı. İki tane yan yana. İki aile birleşecek olabilir. Bir ailenin başlangıcı anlamını da taşır. Tabii basit anlamıyla ev alacak da olabilirsiniz. Ya da evinizdeki problem varsa onların geçici olması, belki yalnızlık hissiyatı varsa yalnızlığın geçmesi. Ya bir şeyler için daha doğrusu ön koşulların oluşması var ama tamamıyla hani beni kalbindeki bir sıkıntı için dinliyorsan kalbindeki sıkıntı gitmiş ya. Çok güzel. Silinmiş gitmiş. Temizlenmiş, arınmış. Ya demek ki bu kalp istediğini bulmuş. İstediğini bulamasa bile bir şeylerde hani bir yerde ona bir rahatlık sunulmuş gibi. Alt tabağıma bakayım hemen. Niyetler tutulsun sevgili kova. Ya düşünceler eyleme dökülüyor diyebilirim burada. Ve telefon görüşmeleri çıktı. Niyetinizle ilgili telefon görüşmeleri olabilir. Ya da işte böyle biriyle iletişime geçip düşüncelerini, duygularını, bir şeylerini anlatacak, açıklayacak olabilirsin. Veya biriyle böyle güzel bir etkileşim süreci var. İki tane, bir bayan bir erkek çıktı yani. Şimdi eril dişil enerji var. Birlikte olmak için çaba veren iki insan var. Bir de böyle sanki bir şeyin üzerindeler. Güçlü bir hayvan gibi. Yani muratları bir olan, muradı bir olan iki insan var. Yani dışarıdaki herhangi bir olumsuzluğu hayatlarına almak istemiyorlar. Birleşimleri doğmuş zaten. Ama onlar için ince uzun böyle şey var, kısır bir döngü var. O kısır döngüden bu iki insan çıkacak olabilir. Bazı anlaşmalar, görüşmeler, ilişkisel çaplı durumların değişecek olabilir. Burada birlikte olmak adına yapılan şeyler var.
Şimdi şey de olabilir, bir şeytani bir görüntü çıktı. Yani belki size iyi gelmeyen bir şey yapıyorsunuz. Bağlılıklar da olabilir. O bağlılıklardan çıkacak, belki bağımlılıklardan kurtulacak da olabilirsiniz. Ondan sonra zaten bir önünüz bir açılmış. Yani sizi işte esir kılan şeyler belki senin düşüncelerin. Özellikle E, T, R, V harfli bir şeye çok takılmışsın. Y harfi de var. Yani o durumları birazcık aşabilirsen, hep E harfi var. Sanki önün şöyle açılacak. Sen de bazı şeyleri net şekilde görebileceksin. Ya bir yerde zaten bakın ters çevirdiğim zaman yollar ayrılmış gibi, çatırdayan bir yapı var gibi. Sonrasında o yapı değişecek zaten. Olayın zaten orada. Ya demek ki senin kurulu bir düzenin bozulmuş olabilir. Belki iş, kariyer, belki yuvanızla ilgili. O değişecek. Orada bir o sıkıntılı sürecin halledilmesi var. İnşallah diyelim. Eril dişilden de bir tane alayım.
Güçlü hissetmeyi istediğin, güçlü düşünmeyi istediğin bir nokta var. Öncelikle kalpte ya da herhangi işte ruhunda, bedeninde bir şeyin olumsuz etkisi kalkıyor diyebiliriz. O olumsuz etkinin kalkmasıyla böyle gözler daha net görecek. Kalp daha net hissedecek. Beyin daha güzel düşünecek. Anlatabildik mi? Orada da o yapı vardı. Kalpteki sıkıntılı süreç bitiyor. Şimdi aşk üçgeni, belirsizlik, aldanma, bazı ihanetler görmüş olabilirsin. İş yaşamında da olsun. Seni kayıplara sürükleyen bir şey. Cebinizden para çıkmasını sebep olan bir şey veya duygusal anlamda yitirdiğin bir şey, onlar yok oluyor. Bakın burada ebedi olarak gelecek olan bir bolluğu simgeleyen bir yıldız kartı var. Bir şeyden dolayı pişman olmayacaksın ya da olmayabilirsin diyelim. Böyle bir elinde, iki elinde de böyle bir testi var. Birinden alıp birine boşaltıyor. Devamlılığı olan, kalıcılığı olan şeyler arıyorsun. Bu noktada evet, bu kalıcılığı olan şeyler sonsuz kere hayatına girecek olabilir. Şimdi ve artık kendini güçlü hissetmeye başlayacaksın. Bir yanılgın geçecek olabilir. Bir bağlılıktan ya da bağımlılıktan kurtulacak olabilirsin. Ustaca davranışların olacak bazı konularda. Daha bilgili, daha tecrübeli ya da o tecrübeleri hayatına dökebilen yapından kaynaklı sen o bolluğu hayatına çekebileceksin. Burada bunlar görünüyor. Ve iki yerden böyle maddi bir şeyin gelmesi. Maddi bir kazanç, bir gelir elde etmek, maddesel gücünüzü tamamlamak anlamını da taşıyor. Yine miras konuları, bereketlenen şeyler, elinizi nereye atsanız sanki boş çıkmayacak gibi, çok güzel geldi. Ve senin ortada asılı kalan işlerin var, havada kalan şeyler var. Yani net durumlar, net ifadeler istiyorsun. Ve hani artık bir sonuç gelsin. Hani ben yenildim mi yoksa başarı mı sağladım, kazandım? Yani burada hani kurban mısın yoksa başarılı mısın? Bu kartı sorgulayan bir kart var. Burada da aslanın kafasını böyle sağlam şekilde tuttuğuna göre bir şeyleri yamacına, yanına çekeceksin. Ya belki bazı kişilerin sizi desteklemesi gibi ya da gücü elinde bulunduran bir kişi olarak çıktınız. Maddesel, duygusal, manen bunları kullanabileceksiniz. Çok güzel geldi.
Evet, daha yaratıcı aktivitelerde bulunacağın, olgunlukla bazı şeyleri halledeceğin bir dönemdesin. Hayatınıza dost olarak aldığınız enerji her neyse o dostluk ağaçları yıkılmamış gibi. Hala birbirini sarmalayan iki enerji var. Yine tabii Joker kartında hem tecrübesiz hareketler var, hem sıfırdan başlama enerjisi var. Yani birazcık full kartı. Yani demek oluyor ki senin hata yaptığın bir şey var. Yanlış yaptığın bir yer var. Belki oraya dönerek bir durumu halletmelisin. Yani maddesel işlerinizde evet mesela başarı kazandın ama duygusal işleri güzel yönetemedin. Ya da tam tersi. Duygusal işlerinizde çok profesyonelsiniz ama maddesel anlamda sizi zora sokacak bir karar veya yanlış bir hamle yapmış olabilirsin. Ama başarılar geliyor. Bakar mısınız? Kutlamalar var. Çok güzel geldi. Bilmiyorum kartı geldi. Ya zaten sizi belirsizliklerde bırakan bir kişi veya bir ilişki yapınız var. Yani bu insan beni seviyor mu? Bu insanın hayatının neresindeyim? Gönlünün tahtında ben var mıyım? Israrcı olduğun konular var ama sen ısrar ettikçe ortada kalan şeyler yani halen düzelmemiş gibi. Sen ısrar ettikçe geri çekilen bir karşı taraf olabilir. Yani akla mantığına sanki bir şeyler yatmıyor. Ama bakar mısınız? Bu insanla dost olmayı bir kere becerebilmiş. Bağlılık var. Ve sizi yıldız gibi buluyor. Parlak buluyor geleceğinizi, şu an sizinle ilişkinizi. Ama ilişkiye yatırım yapmaktan çekinen bir karşı taraf var. Nedeni üçüncü bir faktör veya üçüncü bir kişi. Bunu bilerek dinliyorsan üçüncü bir kişi diyorum. Yani üçüncü bir kişi bu kişinin hayatında vardır demiyorum. Buraya dikkat çekiyorum. Ben zaten bu enerjiyi bilerek dinliyorum diyorsan takıldığı engel budur. Ya da işte çevresel faktörler, maddesel dünyasında belki işte kariyer yapmaya çalışıyor da ilişki hayatını birazcık geri plana alıyor falan gibi düşünebilirsiniz. Ama sen bunları olgunlukla karşılıyorsun. Kalbinizi karıştıran bir enerjisi var. Ama olayı dengeleyeceksiniz veya bu insan dengeleyecek. Evet, böyle. Yani eğer birazcık şey bir tavrı varsa, yani eli avuca sığmaz bir tip gibi görüyorsanız bakın yamacınız da çıkıverdi. Yani biraz ehlileştirmek var. Evet sevgili dostlar, sizin için ben açılımınızı yaptım. Keyifli, sağlıklı, mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.